Atatürk'ün Bolu'ya gelişinin yıl dönümü nedeniyle 17 Temmuz tarihlerinde Sayın Adalet Yılmaz, Sayın Kenan Yaman'la evlenmek istiyor musunuz?
Atatürk'ün Bolu'ya gelişinin 82. yıl dönümü kutlama etkinlikleri kapsamında 17 Temmuz günü saat 18.30'da Kent Meydanı'nda toplu nikah töreni düzenlenecek.
Ramazan Gören'le evlenmek istiyor musunuz? Evet.
Bolu El Ele Nikahla Kerameti sloganıyla bu yıl beşincisi düzenlenecek olan toplu nikah töreni için başvurular başladı. Nikah için herhangi bir ücret alınmayacak. Çiftlerin 4 adet vesikalık fotoğraf ve nüfus cüzdanlarıyla bizzat başvuruda bulunmaları yeterli olacak. Bolu Belediyesi'nin düzenleyeceği nikah töreninde hayatlarını birleştirmek isteyen çiftler en geç 8 Temmuz tarihine kadar Bolu Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü'ne gelerek bizzat başvuruda bulunacak.
Sayın Adalet Yılmaz, Sayın Kenan Yaman'la evlenmek istiyor musunuz?
Düzenlenecek toplu nikah töreni hakkında değerlendirmelerde bulunan Belediye Başkan Yardımcısı Emine Davarcıoğlu, nikahta atılacak imzalarla hem kadını hem de aile birliğini güvence altına almayı hedeflediklerini belirtti.
Yaklaşık bugüne kadar 41 tane bugün kıyacağımız nikahlarla 41 tane toplu nikah kıymış oluyoruz. Atatürk'ün Bolu'ya geliş